Merhaba arkadaşlar, neredeyiz? Kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Bugün Türkiye'nin en kalabalık 27. şehri olan Trabzon'dayız. 2023 nüfus sayımlarına baktığımız zaman abi Trabzon'un nüfusu 822 bin civarıdır. Oldukça kalabalık bir şehir olan Trabzon'dayız ve geziyoruz. Değerli dostlar, biliyorsunuz ki her yörenin farklı gelenekleri, farklı yemekleri de vardır. Tabi Trabzon'un kendine has özel yemekleri vardır tabi canım. Mesela hamsili bulgur pilavı. Hamsi tava, değil mi? Hamsiköy sütlacı. Abicim kolay gelsin ustam. Bir pastaneye girdik, sorduk hamsiköy sütlacı var mı dedi. Kardeşimiz var dedi. Yukarıya çıkacağız. Bir bakalım bir hamsiköy sütlacı nasılmış. Trabzon'un meşhur tatlılardan bir tanesi. Hamsiköy sütlacı ve bal kabağı. Şöyle bir hamsiköy sütlacı geldi. Biliyorsunuz ki hamsiköy sütlacı Trabzon'a özgü bir tatlı. Her yörenin tabi farklı kültürleri, farklı tatlıları olduğu gibi Trabzon'da kendine has bir sütlacı vardır. Böyle bir sütlaç geldi. Bakalım. Çay. Evet, bakalım. Deneyelim bakalım nasılmış. Güzel. Hakikaten böyle tatlı abi. Üstüne de ne koymuşlar böyle? Fındık koymuşlar. Sütlacı beğendik. Hamsiköy sütlacı. Aferin. Adamlar yapmışlar acı. İçeriğine baktığım zaman abi pirinç, şeker, un, üstünde de fındık ezmesi var diyebiliriz ama tadı gerçekten güzel, tatlı. Hamsiköy sütlacını yedik. Güzel. Aferin. Adamlar sütlacı güzel yapmışlar. Bravo. Sütlacı kim yaptı? Güzel.
Sütlaç Hamsiköy'den geliyor efendim.
Hamsiköy'de geliyor. Değerli dostlar, şimdiye kadar yedim en güzel sütlaç. Peki Trabzon'a geldiğimiz zaman ne yapıyoruz? Hamsiköy sütlacını yiyoruz. Bir tane hamsiköy sütlacı yedik ve bir tane de açık çay içtik. Bakalım fiyat ne kadar? Ne kadar fiyat kardeşim? 50 TL. Hamsiköy sütlacı ne kadar? Çay ne kadar?
Çay 10 lira, sütlaç 40 lira.
Evet, sütlaç 40 lira, çay da 10 lira. Zaten paranın çok bir değeri kalmamış biliyorsun. Trabzon'a özgü tatlılardan hamsiköy sütlacı vardı. Bir de bal kabağı tatlısı. Kardeşimiz de burada sanatını icra ediyor.
Evet. Değerli dostlar, sizin de gördüğünüz gibi hakikaten oldukça kalabalık. Bu cadde biraz da bana sanki İstiklal Caddesi'ni, değil mi? İstiklal Caddesi'ni hatırlattı. Çünkü İstanbul'daki İstiklal Caddesi de böyle. Belki o biraz daha böyle kalabalık, biraz daha büyük. Trabzon'da 708 mahalle olmasa rağmen sıfır köy vardı. Ben de anlamadım. Yani Trabzon'da köy yok mu ya? Trabzon'un geçim kaynaklarına baktığımız zaman hayvancılık, balıkçılık, avcılık ve ormancılıktır. Yani insanlar buralardan geçimlerini sağlıyorlar. Zaten Trabzon %75'i tarım. Hakikaten kalabalık ya. Selamünaleyküm. Bu kalabalık caddenin ismi ne arkadaşlar? Uzun Sokak. Tamam. Telefondasınız. Güzel. Bir şey soracağım. Şimdi Trabzon'da biliyorsun 708 mahalle var. Ama sıfır köy. Niye abi? Köy yok mu?
Var abi.
Köy var. İstatistiklerde köy yok diyor. Yanlışlık mı var? Bu adam da geleceğin profesörlerinden biri ya. Biri yani. İsim neydi kardeşim? Gel. İsim neydi babacığım?
Talha abi.
Talha. Kaça gidiyorsun Talha kardeşim?
Lise son abi.
Lise son. Bölüm sayısal deme bana. Sayısal mı?
Yok abi, sözel.
Sözler ciddi misin? İlk defa. Şaşırdım. Evet olsun güzel kardeşim. Üniversite hazırlanıyorsun. Dersler nasıl babacığım?
Çok iyi abi. PSO'ya hazırlanıyorum.
Hazırlanıyorsun güzel. Ya abi şimdi sözel varken bu arkadaşın matematikte çalışması lazım. Geometride çalışması lazım. Çalışmıyor musun matematik geometri?
Yok abi.
Ne yapacağız ya? Kimse çalışmıyor. He? Var mı sende bir sayısal tipi?
Var abi.
Bölüm sayısal mı?
Yok. Ay, eşit abi.
Eşit ağırlık benim bölümüm. Çok sevdiğim bir bölümdür. Ama matematik geometri iyi olması lazım.
İyi abi, 22 yapıyor.
Matematik iyi mi? Tamam, sana çok basit bir soru soracağım. Çok basit. Bak çok basit. Şimdi sıfırın sayıya bölümü sıfır mı? Sıfırı neye bölersek bölelim? Talha sıfır. Değil mi? Peki sıfırı neye bölersek bölelim sıfırdı değil mi? Evet. Sıfırdı doğru. Bölersek de sıfır. Peki sayıya sıfıra bölersek? Tanımsızdır o. Demek ki ne yapacağız? Biraz daha çalışacağız. Kanalın ismi neredeyiz? Belki takip edersiniz. Hadi bakalım. Evet dostlar, demek ki öğrencilerin biraz daha böyle çalışması lazım değil mi?
Aynen öyle abi.
Vay selamünaleyküm. Nasıl kardeşim?
Aleykümselam abi, iyi senden.
Bu caddenin ismi Uzun Cadde miydi?
Uzun sokak abi. Sokak abi.
Uzun Sokak. Vay benim kardeşim. Ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Okul falan var mı?
Var abi.
Kaça gidiyorsun?
11.
Bu abi 11. Bölüm ne? Sayısal deme bana.
Elektrik.
Elektrik.
Aynen.
Güzel. Yani meslek olsun, elektrik ne yapıyorsun mesela orada?
Meslek
Hep elektrik mi konu?
Aynen abi, pano falan işlemlerini görüyorum. Tesis.
Çok güzel. <laughs> Eyvallah. Peki şimdi kardeşim bir soru. Trabzonlu musun?
Evet abi.
Güzel. Trabzonlu olması iyi. Niye? Çünkü Trabzon'dayız. Trabzon'la ilgili soru gelecek. Trabzon'da 708 mahalle var. Doğru mu?
Aynen abi.
İsim neydi bu arada?
Mustafa.
Mustafa. Evet Mustafa kardeşim. Trabzon'da 708 mahalle var. Kaç tane köy var?
Daha fazla abi.
Sıfır köy varmış istatistiklere. Niye acaba, ben merak ettim. Niye sıfır köy?
Yok abi, ne sıfır?
Ya sıfır köy olur mu ya böyle? Yani %75'i tarım olan bir şehirde sıfır köy nasıl oluyor merak ettim. Gençler merhaba.
Var abi ya.
Nasılsınız? Eyvallah. Trabzon'da sıfır köy varmış. Doğru mu bu? Yanlış olmasın mı?
Yanlıştır abi, nasıl?
He? Yalan değil mi?
Her yer köydür.
İstatistik yalan söylüyor. Gençler selamünaleyküm. Kolay gelsin. Takılıyorsunuz. Hala kafamda soru işaretleri var. Şimdi Trabzon'da 708 mahalle var. Nasıl sıfır köy ya? Trabzon'un hamsiköy sütlacı ve bal kabağı tatlısı meşhurdur. Biz hamsiköy sütlacını yedik ama hala bal kabağı tatlısını bulamadık. Bir de gongor sarması var. Kolay gelsin, hayırlı işler. Trabzon'a ait yemekler vardı, özel yemekler.
Evet.
Gongor sarması var mı abi?
Yok.
Yok mu? Trabzon'a özel abi. Ne var abi yemeklerde? Normal
Abi şu anda Arnavut ciğeri var.
Arnavut ciğeri.
Bizim özelliğimiz has Arnavut ciğeri var. Et döneri var, yaprak döneri var.
Tamam. Et döner, yaprak döner.
Bizim özel çorbalarımız var.
Evet ya bunlar, evet.
Haşlama, kelle paça, ayak paça, işkembe, epogeler.
Bunlar var. Muhakkak güzel de biz şimdi Trabzon'a ait bir yemekler var ya abi. Haluşka mesela. Gongoz sarması. Onlar nerede bulabiliriz abi ya?
Onları sen de bu tabii karşıda vardı bak.
Bir karşıda vardı.
Karşıda.
Biraz geç oldu. Biz yarın da çekim yapacağız ama hani yine soralım. Yani yarın bulabiliriz diyorsun.
Yarın bulursun.
Teşekkür ettim.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin. Sağ olasın. Trabzon'a ait yemekleri arıyoruz biz. Haluşka bir de gongor sarması. Bazı yerlerde yok. Burada da yok. Evet. Akşam oldu işte. Bulmak zor. Bir de şuralara dalalım bakalım. Varsa bulursak yeriz. En azından bir tadına bakalım nasılmış ya. Evet. Şöyle Trabzon yazımız da var. Wi-Fi burada ücretsizmiş abi. Wi-Fi ücretsiz. Bakalım bir gidelim abi. Gongor sarması. Bir de haluşka yemeği var mı? Ona bakalım. Bulursak bu yemekleri yeriz. Bulmazsak yarın bakarız hacı. Yarın bakalım. Bulmaya çalışacağız. Her yörenin farklı yemekleri vardır değil mi?
Doğru.
Trabzon'a da ait özel yemekler var. Bunlardan bir tanesi nedir abi? Gongor sarması, bir de haluşka var.
Öyle bir şey yok kardeşim, sen şimdi öyle bir şey, sen bize kafa mı yapıyorsun anlamadım ki.
Nasıl, öyle bir şey yok mu? Ciddi misin? Kafa değil abi ya.
Ha usta burada 50 sene usta.
Nerede usta? 50 sene usta?
Şimdi lahana sarma yaparım ne yapayım diyorum.
Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Buyur abi, hoş geldin.
Hoş bulduk baba. Şimdi Trabzon'a ait bir yemekler vardı abi. Gongor sarması, haluşka.
Öyle bir şey yok abi.
Nasıl yok abi ya? Ne var abi Trabzon'a ait?
Kardeşim burası Gürcistan değil ya.
Hayır, Trabzon yazıyor abi.
Acaba Trabzon'un yemeklerin hepsi bizde mevcut ama o söyledi.
Evet. Nedir abi yemekleri? Nedir?
Lahana sarma, Ramazan güveci var.
Lahana sarması var, doğru. Lahana sarması var, tamam.
Ramazan güveci, et döner. Burada mesela bak Akçaabat köfte var.
Ya et döner o herkes. He tamam.
Et haşlamamız var.
Et haşlama var, Trabzon çorbası.
Dolma çeşitlerimiz var.
Trabzon çorbası, mısır çorbası, evet.
Trabzon pideleri var bizde, taş fırın var.
Tamam. Bu haluşka onlar, Allah Allah, emin misin ya?
Bunlar var yani. Onu ben ilk defa duydum.
Bir yanlış olmasın mı? Ya çünkü biz geziyoruz, belgesel çekiyoruz.
Onu da belki...
Dedik ya her yörenin farklı yemekleri var.
Tamam, burada o söylediğin ürün yok.
Heh.
Buradan özellikle belirtmek istiyorum.
Yok yani.
Abi kandırmışlar.
Evet.
Öyle mi kardeşim?
Öyle bir yemek yok.
He.
Yani gene karalahana sarması da farklı isimleri oluyor. Belki sana öyle bir denk geldi.
Doğru.
Karalahana sarması var.
Tamam.
Biber, kabak, patlıcan dolması var.
Şu
Bu Ramazan güvecidir.
Ramazan güveci.
Tabii Trabzon'da taş fırında pişiyor.
Tamam. Evet. Bu da Trabzon'a özel bir yemek mi? Yani Trabzon'a ait mi? Trabzon'a has mı?
Trabzon'da meşhurdur yani.
Gombol sarması belki de Gürcü sarması.
Gongor sarması ne abi öyle bir şey. <laughs> Ustamız Hataylı ustam, öyle bir şey duydun mu?
Belki.
Ustamız Hataylı yani.
Duydun mu öyle bir şey? Tamam.
Gongor sarması ustam.
Alalım mı? Haluşka var mesela, haluşka yemeği abi duydunuz mu abi?
Haluşka yapma abi, öyle bir şey yok abi.
Haluşka.
Öyle bir şey yok abi.
Duymadınız mı abi?
Abi yok abi.
Enteresan. Ya belki de bu şöyle bir şey. Zamanla unutuluyor ya abi yemekler.
İsim değişiktir, aynı yemektir. İsim değişiktir.
Aynı yemek. He.
Çünkü burada daha önce Rumlar bölgesi olduğu için olabilir.
Evet, evet doğru söylüyor bak. Doğru. Doğru.
Hangi kanal? YouTube kanalı.
Neredeyiz abi? Evet. YouTube kanalı, bir de bizim yerli taç hep var. Tamam abi biz o zaman o yemeği deneyelim abi. O yemeği yiyelim.
Yolluyorum ben.
Teşekkür ettik. Çok kafa şiştirdi kardeşim. Ramazan güveç dedi. Eti bol abi. Ete de bayılırım. Evet. Salata getirdiler. Şöyle bir de ekmeğimiz var. Trabzon'a geldik. Yiyelim. Bakalım hakikaten güzel mi? Şöyle bol etli getirmişler. Güzel. Lezzetli. Eti çok iyi pişmiş. Çok güzel yani. Bakalım. 160 TL. Ramazan güveci. Bol etli yapmışlardı. Yemeği beğendim hacı. Ramazan güveci diye bir güveç yedim. Gerçekten çok güzel. Adamlar hakkını vermişlerdi. Adamlar yapmışlar kardeşim. Şimdi yani yemek güzel. Ben o yemeği yerken ciddi söylüyorum. Dedim ki kardeşim bu yemek 500 TL olsa bu yemeği hak ediyor. 160 TL. Belki 160 TL size çok gibi gelir ama değil kardeşim. Adam eti doldurmuştu abi. Lezzetli. Eti kalitesi. Helal olsun. Yani adamlar iyi yapmışlar. Burada ne yapacağız abi? Burası meydan. Dolmuşlar burada hacı. Buradan böyle dolmuşlar. Dağılıyorlar şehir merkezlerine. Buradan bir dolmuşa bineceğiz. Yerimize gideceğiz. Abi yarın Bayburt yolcusu kalmasın.